Bunu. Ben şunları izlemek istiyorum ha. Bunlar güzel. Ama yedi Haziran iki bin on dokuzda şimdi bunu izlememiş olma ihtimalimiz yok bizim. Bakalım izlemiş miyiz? Abi deli bunlar ya. Benim şurada belim atar amına koyayım. Ben böyle bir görüntü hatırlamıyorum. En sevdiğim seri abi. Karşı şeritten araba gelecek. Olmadı. Ne what the fuck ya? Yok, ben böyle video izlemedim. Yeni bu. Arkadaşlar tamam yüz kırk bakacağım. Bakacağım arkadaşlar. Spamlamayın bir şey ya. İzliyoruz işte. Bu çok tehlikeli ya. Sıkıştı mı yok oluyorsun ya. Neyse ki çıktı. Oğlum bir paniğe ölüyorsun videoda. O zaman grafik kartım gene Ronnie'den arkadaşımdan acılamıştım. dört yüz şey dokuz yüz yetmiş. İyi iyi ekran kartıydı. Onu kim kullanıyor lan şu an? Abi sen nasıl bir ne yapıyorsun ya? Çok hızlı gidiyor. Köpek balığına hazır ol. Korkma. Korkma. Korkma chat. Onun kim gelişe bak. <laughs> Selamun aleyküm diye gelmiş. Hiç oralı bile değil. İşte kaba etinden nefes alma ve konuşmaya çalışma bu.
Rahatlama geldi. Evet, çırpınmaması lazım. Korkutabilir aslında. Bizim zamanımız efsaneydi. Köpek balığının göz üstünde de göz altına bir tane yumruğu vurdum böyle kaçıyor. Ay. Dövmeye iniyor.
He's there on the top there.
Okay.
Are you videoing it?
Yeah.
Rusya çok alem memleket ya.
Oh.
Herif düşmüş küfür ediyor. Gene bir çığ durumu mu?
Oh, it's an avalanche.
Tutun abi hemen git kaya tarafa. <coughs> Git kayala. Ha. <coughs> Pardon. İnmeye de devam herif. Yok. Gerçi başka türlü ne yapacak? Oy. Ne oldu lan orada? Neden o kadar ani önüne kırdı onun ya? Toprakta mı kaldı o? Evet, toprakta kalmış. Yavaşlamasını beklemiş tırın. Ay, çok kötü bir şey ya. Evet evet, yol bitiyor, toprakta kalmış.
Hands up, hands up, hands up. Pump your brakes, pump your brakes, pump your brakes. Pump your brakes, pump your brakes, Josh! Pump your brakes! Fuck! Oh my God. Oh my God.
Ölmemiştir ya.
Burada ölenleri koymuyorlar oğlum. Bak gidiyor yanına. Gösterir.
Are you okay? Josh, are you okay? Are you okay?
Ne yaptın? Telefonla mı aradın?
Oh my God, dude. Are you are you okay? Are you sure?
İyi iyi.
Oh my God.
E, kemik kırılmış olabilir. Telsiz vardır canım. Telefon değildir. Öylesine söyle. Buna ne olmuş lan?
Hey guys, guys. Hey, don't move. There's a rattlesnake right next to you.
Az siktir. <laughs> Yılan var yanında.
Don't move. Roll toward me.
<laughs> Ayıya bak. Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor bak. Abi siz nerede yatıyorsunuz ya? Bu nasıl bir fantezi amına koyayım? Tiplere bak ya.
Hey, don't move. There's a rattlesnake right next to you. Don't move. Roll toward me. Roll toward me. Come here. Don't run away.
<laughs> Ya, çocuk resmen tüydü, kızı bıraktı tüydü ya.
Come here. Don't run away. Come here. Roll toward me. That's a rattlesnake.
Ah siktir. Abicim bir rüzgara bakar şuradan düşmen ya. Osman Burak niye üzdün beni diye donate attın? Ne yaptım gene ben ya? Ulan gene durduk yere kötü olduk ya. Oh. İnsanlar delirmiş arkadaş. Kafayı yemişler kafayı.
See you later, guys.
Hadi Allah'a emanet, ben uçuyorum.
One more look.
Of siktir. Oğlum ölmedi tabii de nefes falan gitti adamın, ayağı götüne kaçtı ya. Bak ben o salıncaktan düştüğümde bile böyle olmuştum bir süre. <laughs> Nefes yani o şey oluyorsun işte, nefesin gidiyor. Adam ne yaşamıştır sen düşün. Bir de uzun eşek de öyle oldum. <laughs> Aynı şeyler değil tabii bunlar ama. Ay, burundan mı vurmuş? Abi o nasıl bir geliş ya? Ben küçükken sırt üstü düşüp nefesim gitmişti böyle gı gı ya öyle inliyorsun işte. Burada ne olacak çok merak ettim. Oğlum. Geçişi gördün mü? Tabii biri aşağı iniyor, biri de paraşütle yukarı çıkıyor. Harbi mermi gibi geçti. Boğa. Oğlum bir ip ayarı yapsaydınız amına koyayım. Adam hiç bağlı gibi değil ki, dümdüz düştü zaten. Ölmez buradan oğlum, ölmez buradan ya.
Çekmişlerdir. Boğulmaz. Çek, ipi çekmişlerdir hemen de. Ne oluyor oğlum burada? Kam tır var. Bir şeyler devriliyor bir şey. Uy. Yükü üstten kar mı düştü? Ne oldu amına? Kar olsa tişört olmaz mı? Bu ne ya? Benim kafam basmadı buna. Bir yer çöktü ama.
You go against yourself when you judge, abuse, and being without sin is exactly the opposite. Oh, you all right? Being impeccable.
İyi misin dedi ya. Abicim sen nasıl yoklukta birini bulabildin ya? Bomboş mahallede. Ayağa koyuşa bak, reflekse bak. Bu arada bacak gitmiş.
You go against yourself and yourself. When you are impeccable, you take responsibility for your actions.
Just keep on hanging.
Ya bunu bizim çocuklar da yapıyordu ya. Bu çok gereksiz bir hareket.
You're crazy.
Bu kadar yüksekten yapmıyorlardı gerçi onlar. Harbi deli amına koyayım.
Good thing you grabbed on.
Bu bekliyor bir
About there, hang on.
You're just about.
alçak bir yere, alçak bir yere geçmesini bekliyor ama bence tutunamayacak, bir bok olacak.
It was a long time too. Like,
Fuck, man.
I thought we just dropped at the end instead of like almost getting folded by the chair.
I should have, uh,
Almost there, boy.
Should have had there.
Neredeyse geldik diyor da.
should have pulled I should. Man.
This kid, he's been holding on for almost a minute and a half. Keep on going. Don't stop. Go.
Keep going!
Keep on going.
Hang on, buddy, just about there.
Artık sallan.
You almost got it.
Artık bir şey olmaz. Bırak burada kendini. Bırak bırak. Aa yükseldi lan, daha çok yükseldi. Bırak lan, bir şey olmaz burada. Götünüyorsa bırak lan.
Oh, if he just stops it. Oh yeah, he's gonna stop it so he can
Çocuk lan, küçücük çocuk bunlar lan.
Almost there, boy.
Hang on, hang on.
Okay. You're good. Let go.
Good job, buddy,
<laughs>
Y- yukarıdaki de tutuyor ha.
good job.
Oh, crazy.
Good job, man.
Right on, boy.
Acaba kendi isteğiyle mi yaptı yoksa şakalı... Oğlum yanımdan geldi sandım. Durdurdu makineyi. Aa yılana bak, yılana bak.
លឹមឡើងកំដាល ក្លិនក្លិន ច្រមុះចេញហ្នឹង
<laughs> Ya bunu bok sanarsın oğlum. Hani o bok kontrol anı vardır ya böyle hani bir, bir bakarsın bok sanarsın bunu. Çok <laughs> çok kötü ya. Hayal etsene bir ya. Rahat rahat bırakıyorsun elinde telefon, kitap bir şey, oyuncak ki ben severim tuvalette bir şeyle uğraşmayı. Alttan sana bakıyor ya. Hayvana da yazık abi. Şap şap kafasına pat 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 düşüyor.
ថ្ងៃថ្ងៃប្រឹងឡើងមកដកដង្ហើម
Sağ bu küçük dil vuruşları. Sen sanıyorsun ki bok sıçradı.
អំណាចបដ ாய் ហ្នឹងមិនទូចទេម៉ែ
<laughs> Bir ay sıçamayacağım diyor.
ខ្ញុំបាត់ហើយ
Ama ben net yaka... Bu arada bak bunu devlete anlatamam yani. Gerçekten şunu yaşasam desem ki bu yılan bana ait değil. Klozetten çıktı kıçımla yakaladım desem inanmazlar.
ជួញហើយក៏ប៉ិនកដៃខ្ញុំមួមដែរប៉ិនអាលើភ្នំហ្នឹងឯង
Ih. Oy anam. Bayağı bilerek yapıyor bu arada. Bu bilerek değildi.
Ah siktir. <laughs> Dayı hala dönüyor amına koyayım. <laughs> Sikinde olmadı, hala dönüyor. <laughs> Baksana o, o bence kontrolü kaybetti. O hani hiç riske girmiyor, anladım. Yine ne kadar dönecek o. Tutturdu mi o yakaladı gidiyor. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Ha. Vay arkadaş ya. Ne sabır varmış adamda. Bu ne? Aa, en sevdiğim.